Merhabalar, ben Doktor Gülten Demirsoy. Normal doğum hiçbir tıbbi müdahale yapılmadan doğumun gerçekleşmesidir. Normal doğum otuz sekiz kırkıncı haftalar arasında gerçekleşir. Doğum üç aşamada gerçekleşir. Ağrıların başlamasıyla birlikte rahmin açılması birinci aşama, bebeğin ıkınmalarla doğum kanalından geçmesi ikinci aşama, bebeğin plasentasının çıkması üçüncü aşama. Bu üç aşamada birinci doğumsa on dört on sekiz saat arasında sürmektedir. İkinci doğumda altı ila sekiz saat, üçüncü doğumda daha kısa sürede gerçekleşmektedir. Normal doğumun en güzel yanı annenin doğumla birlikte ağrılarının hafiflemesi, bebeğiyle daha yakından enerjik bir şekilde ilgilenebilmesi, bebeğini emzirmesi, hastanede kalması daha kısa sürede gerçekleşmektedir. Annenin fiziki koşulları, doğum kanalının müsait olduğu, bebeğin kilosunun müsait olduğu durumlarda normal doğum birinci tercihimizdir. Bütün annelere sağlıklı doğumlar dilerim.